Evet dostlar. İspanyol anne babanın <laughs> yuvalarını temizledim. Altta kalan var mı ya? Altta kalan var mı, şunlara bak. <laughs> Siz bakın bakalım, kendinizi görünce mutlu oluyorsunuz. Beyler, bir tanesi yok. 1, 2, 3, 4, 5, 6. nerede? Ha, şurada kalmış. Nefes verin ona. Ağız açmak yok. Nereye? Daha kursaklarınız dolu ya. Bu kadar da açgözlü olmayın lütfen. Nasıl bir takımsınız siz ya? Bu nasıl bir açgözlülük? He? Bu nasıl bir açgözlülük böyle ya? Kendinizi mi izliyorsunuz? He? Anneye babaya gidelim mi geri? Hadi bir gidelim bakalım anneye babaya. Telaşlanmıştır anne baba. Tamam tamam, sorun yok. Ben de yavrularınız. Şampiyon. Şampiyonumuzun yavrusu geçen senenin. Avrupa şampiyonunun yavruları. Bay bay diyecek misiniz? Ekip. Hadi bir bay bay deyin. <laughs> Çok tatlısınız siz ya. Cümleten hayırlı akşamlar olsun herkese. Eyvallah.